Verdim oyunu. Takipçilere Doors. Bakarız ya bakarız. Hayırlısı. Sesimi arttırayım mı? Ses, sesim az mı? İyi mi? Ona göre. Bu ses gidecek zaten. Ben hatta direkt başlatayım, ses gider. Bu ses fazla ya. Dur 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 dur. İyi mi şu an ses? Şu an ses iyi olması lazım. Bana da iyi çünkü. Şöyle chat'i aşağı alayım biraz. Çok yukarıdaymış ya. Tamam. Abi bu oyun kötü bence. Oğlum daha girmedik dur. Bir girelim bakalım neymiş. Ben de bilmiyorum tam. Hangi oyun bu? Ee, The yazıyor işte ekranda. The Building seventy one Incident diye bir oyun. Korku oyunu. Ee, itch nokta i o'da var. Beleşti, indirdim ben de. Bakalım. Indie oyunlar her zaman korkunçtur. Artı bir. Artı bir veriyorum. Efendim Fuat. yirmi dört kişiyiz bu arada. Oyun adı neydi? The Building seventy one Incident diye bir oyun artık. Beşinci defa söyleyişim. Ben bunu oynayan gördüm. Bilmiyorum, ben görmedim. Ha, oyunda mıyız? Evet. Ne yap-, ne yapıyorum şimdi? Kamera zoom. Oo. yetmiş bir evlerde geçiyor bu hikaye. Lowbox'ı aç. Açtım. Ha, Fener. T mi? Ha, F. Tamam. Tamam. Oyunun tarzı güzel bu arada ha. Aleykümselam Emre, hoş geldin. Hoş geldiniz. Oğlum bu yayın harbi iyiyiz ha. Ha, çıktım. Abi bu oyunu oynadım. Çok kötü. Tavsiye etmem. Bakalım. Sen sarmazsa çıkarız. Ee, teşekkür ediyorum Nevros. Allah'a emanet ol. Şimdi. Aa, benim, benim kafa değil mi lan bu? Bak bak bak. Benim kafa değil mi bu direkt? Bak. Bu adam aynı ben ya. Bu adam aynı ben ya. Ne yazıyor burada? O matematik, bay bay. Ben matematik hiç sevmem. Oo, ortama bak. Açılmıyor mu bunlar? Yok. Gelecekteki çocukların. <laughs> Ha. Oğlum güldürmeyin beni, ben biraz korkmak istiyorum bu gece. Biraz korkalım. Bu zamandır korkmuyorum ben.
Ortam fena ama ha. Aha. Tuvaletlerde kesin bir şey var. Bu ne? Ay. Ayı gördün mü? Gördüm. Bilişim sininden fonksiyon çözüyorlar. <laughs> Oğlum açılmıyor bunlar. Hah. Oğlum bu nasıl okul? Okulda okul değil mi burası? Okulda yatak mı var? Neden burada olduğunu unu, şey hatırla. Ne yazıyor burada? Ha. Burada bir çok lore var burada. Ben ok- okuyamam bunu, uğraşamam. Abi kanalımın linkini atabilirim. Yapma bence Rüzgar. Yapma bence. Gezmek kötü bir fikir olabilir. Ananı... O neydi oğlum? Oğlum burası okul mu? Yurt mu? K Y K yurdu gibi oğlum, bu ne? Bakayım. Oğlum bunlar bak. Türkiye olsa burası boştu. Türkiye olsa burası boştu. Türkiye olsa burası boştu. Bak Japon, Japonya burası. Çok Japon vibe'ı verdi bana burası. Dolu ama burası bak. Açılmıyor. Burada açılmıyor. E Anı. A Asansörle yukarı mı çıktık şimdi? Kaçıncı kattayız? Üst kata mı geldik? Oğlum bak. Oğlum ne olmuş buraya lan? Okulun son günü böyle böyle olur gibi. Yemin ediyorum. Okulun son günü böyle olur gibi. Masaları dışarı atacağım ama sınıftan. Burada bir şeyler var mı? Bak burada da gene aynı şey var. Ayı gördün mü? Oğlum şunun gölgesini canavar zannettim. Ödüm koptu ya. Ha? Bu ne? Aman ya Rabbi. Bu ne oğlum? Selamünaleyküm. Eyyüzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bunlar ne? Oğlum bu nasıl okul? Tarikat bunlar bak. Söyleyeyim.
Oğlum sesler yükseldi ha. Abi neden bu kadar ciddi? Oğlum sabahtan beri espri yapıyorum. Ha. Ben. Ben açık kalayım ya ben. Kapatak mı beni? Neyse açık kalsın hadi. Kapattık ama ses çok gerici. Oğlum niye müzik böyle arttı bir anda? Allah Allah. Abi gitti. Oğlum müzik bir anda çok arttı ha. Anın. Allah Allah. Ne oluyor oğlum? Ha bu kim? Claudia. bin dokuz yüz otuz iki çüş. Jumpscare gelecek gibi. Ben de öyle hissediyorum ama bakalım. Kan mı? Ha pencere açık. Bence buradan çıkıp gidebiliriz. Gerek yok böyle aksiyon. Oğlum. O ay çıktı lan. What? Spam atma. Canım benim. Oğlum bu neydi? Aklıma Berserk geldi de neyse. Oğlum. Burası böyle miydi ya? Oğlum, ben fener yakmadım bu arada. Kimse de söylemiyor fener yakmadım diye. Hoş geldin Kerem. Nereye gideceğiz şimdi? Tuvalete mi gireceğiz yine? Yo. Ha bak burada benim televizyon vardı. O kapanmış, kilitlenmiş. Buraya mi gireceğiz acaba? Hah. Ee, Claudia bir mektup yazmış buraya. Ne yazdığını bilmiyorum. Kapat. Bu ne oğlum? Oğlum cesetler var burada.
Oğlum ne oluyor? Ha? Aa ben... Oğlum. Kendi kendimi korkutuyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kapatınca bir jumpscare yiyeceğim. Oğlum. Birisi koştu daha demin. Neredeyim gene ben? Ay yok. Ha orada ay. Kapıyı açmaya çalışıyorlar. Açma. Dolu. Dolu. Açmayın dolu. Dolu dolu. Oğlum gerildim ha. Abicim dolu dolu git git. Oğlum. Dolu. Bence şey demezsek gider. Ananı s- Atarım kendimi bak, yaklaşma. Çık. Bu neydi? Ee? Öldük mü? Oğlum bu da bu kısa olmasın bu da ya o kadar. Aha ananı s- Oğlum. Oyun fenaymış ha. Abi kulaklığını çıkar. Yok be. Oğlum. Gece on ikide böyle bir yerde olduğunuzu düşünsenize. Müzik ne lan? Tüylerim ürperdi ha. Aa bak bu. S S olur bu. Aa. Hmm. Ayı gördün mü? Gördüm artık. Lanet olsun. Görmez olaydım ayı. Lanet olsun.
Aklı dengem yerinde değil şu anda. Ben niye korku oyunu oynuyorum ki ya? Ne güzel girseydik. Adam akıllı oynasaydık ya. Artık ne oynayacaksak. Oğlum çocuk ağlıyor, bebek ağlıyor. Hacım, ne dua biliyorsanız okuyun. Ne dua biliyorsanız okuyun. Ben içimden okuyorum şu anda. Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Oğlum. Koşamıyorum da ha. Geldiğim odada çok kötü şeyler oluyor şu anda. Gene öldük. Aa, arkada imam şey yapıyorlar. İmam diyorum ya. Ayin yapıyorlar arkada. Oğlum. Gerildim he. E şey yapamıyorum şu anda. Elena. <laughs> Oğlum şey yapamıyorum. Yüks- Oğlum yükseliyorlar. Adamlar uçuyor. Adamlar uçuyor lan, yükselmeye başladılar bir anda. Bitti mi? Ya oğlum bu da mı bitti ya? Çok kısa sürüyor bunun oyunlar ya.